Tunç Başkan sayesinde buralara geldik. Ve burası 5 yıldızlı otel gibi. Yani insan ayırmadan, parti ayırmadan her insan burada mutlu. Başkanımızın sayesinde işte burada yaşıyoruz.
5 sene bitecek benim. Otobüsten düştüm, kalçam kırıldı. İhtiyaç durumuna düştüm. Çok 3 çocuğum var. Çalışıyorlar. Ev, güç derken ben ortada kaldım, burayı seçtim, geldim. Ben de çok mutluyum. Herkese de tavsiye ederim öyle bir yerde bulunsunlar ihtiyaç durumunda. Beni hastaneye götür, beni dişçiye götür.
Bunu <laughs>
Elimi tutarken, otobüse indirip bindirirken, yukarıda otururken müşterek alanda sosyoloğumuz, müdür hanımımız, kızımız ama benim kayınvalidem.
Onlardan istedim.
İlknur Hanım'dan ve Gülgün Hanım'dan.
Ben müdürü hanımdan istedim.
Gülgün Hanım da benim annem. Önce Allah'ın, inşallah onların sayesinde de mutlu olacağız. Teşekkürler. Hoş geldiniz.
Ömür boyu keyifle, sağlıkla, ağız tadıyla, dostlarınızla, burada bizlerle mutluluk içinde bir hayat temenni ediyoruz size.
Sağ olun.
Şimdi ben kesiyorum. Evet. Hadi bakalım, alkışlıyoruz şimdi. Bugün kendi adıma bir kere çok bahtiyar oldum. Böyle bir nikah akdini gerçekleştiriyor olmak benim hayatımın en güzel anlarından biri.
Evet.
Türkiye Cumhuriyeti'nde başta Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün ve İzmir'de Sayın Başkanımızın kadınlara verdiği bir önemin de ifadesi olarak ben şimdi bunu Ayşe Hanım'a takdim ediyorum. Buyurun efendim.
Teşekkür ederim.